Burası daha önce bomboş bir araziydi. Böyle güzelce yeşillendirdiler ve insanlara hizmet etmek için böyle bir kulübe yapmışlar. Ama insanların teşekkürü, yazıklar olsun yani gerçekten. Bir de burası güvenlikle korunuyormuş. yirmi dört saat kamerayla gözetleniyormuş. E o zaman niye böyle? Yani bu paralar nereden geliyor? Nerelere harcanıyor? Ve insanlar niye böyle hunharca? Bütün bu paralar bir canın sağlığı için kullanılabilirdi. Boşa harcanmasa, bir canın sağlığı ve iyiliği için harcansa hepimiz daha mutlu oluruz. Doğamıza daha çok sahip çıkarız. İnsanlardaki bu öfkeyi anlayamıyorum. Yani topu topu bir yıllık bir kulübeyi niye paramparça ederler ve içini çöple doldururlar? İnsanlarda gizli bir öfke var. Çünkü bekledikleri hizmetleri alamıyorlar.